Şimdi tabletimizi test ediyoruz. YouTube'dan 4K video açtık. Ayarlardan 1080p 60 FPS çekti. Şu an çok güzel. Kalitesi güzel ekranın. Ama işte kendinin biraz kalitesi, çözünürlüğü biraz düşük. Video 1080p açtık. Klavyeyi eşleştirdik. Klavye de çok hafif güzel. Batarya da çok. Tablet de çok güzel. Şimdi isterseniz azıcık bir kasma sanki. Evet, düzeldi. Şimdi geçelim bunu. Şimdi şundan bahsedeyim kalemden. Kalem bu şekilde. Dokunmatik tarafı bu taraf. Ondan sonra bu tarafı da normal kalem, bildiğimiz kalem yapmışlar adamlar. Bu tarafı yumuşak bir doku. Dokunmatiği biraz kalemi dandik gibi geldi ama bana, bilmiyorum sizce nasıl. Bu taraf normal yazı kalemi. Bunu da buradan kapatıyoruz. Kablosu HDMI, o da biraz dandik gibi ama faresi, tegası, şarjı. Her neyse, burası bu kırılmaz camı. Şimdi programı yükledik. Bir dakika şöyle açayım, dokunma. Buradan şeyin ettik. Kalitesinin ekranı biraz iyi değil gibi ama işlemciye geldik. İşlemci MT6755 8 çekirdekli Mali T630 T860 işte ona göre siz değerini verin gayrı, bilmiyorum ne. Şuradan bellek dedikleri gibi de yani ben de inanamadım başta. 16 GB RAM diyor. Ondan sonra dahili hafıza 1 TB diyor. Yaklaştır buradan biraz. İşlemciye girelim orayı iyi almadıysan. Şuradan MTK'nın işlemcisi MT6755 8 çekirdek Mali T860 CPU'su. Tablet iyi, şöyle hızlı ama çok hafif. Bana biraz premium hissi vermedi yani, biraz dandik gibi geldi ama normal olarak telefonla konuşma özelliği de var. Çift simli. Samsung Galaxy S5'in e-maillerini atmışlar, çift e-mail. Ondan sonra telefondan konuşma yaptık. İyi. Burada e-maillerimiz var. Yıldız kare 0 yıldız kare miydi? Kare yıldız mıydı? Bir denemesi vardı Samsung'larda, olmuyor bu. Sesi biraz cırtlak çıkıyor ama iyi. Hızlı konusunda çok güzel. Mesela 4K video bir açtık. 1080p'ye aldık. Çok da güzel. Şuradan aydınlatmasını da atalım. Tabi aydınlatma bulabilirsek. Neredeymiş aydınlatma?
Yukarıda olabilir.
Mobil veri şuradan. Evet.
Biraz sardıralım şöyle. Canavar gibi bana kalırsa. Bir de şarkı açalım. Arama yeri neredeydi? Arama yerini bulamadık. Bir Ankara'nın bağlarını açalım bakalım bir de. Sesi biraz cırtlak yani. Kalitesi, ses kalitesi biraz iyi değil. Ama ekranı 1080p aldığımı canavar gibi. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Geri kalanı sizin inisiyatifinize kalmış.